Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ablama kışkırtma yapıyoruz. Biz, biz. biz burayı böyle arkadaşlar dağıttık. Bu şöyle, arada, göster. şöyle göster. Şöyle göstereyim. Ederim. Her yerde pijamaları falan yırttık. Kitaplarını yırttık. Türkçe ödevini yırtacağız falan. Evet. Bu arada ben evet. kimim diye soruyorsanız. Benim, benim adım Elif. Türkçe ödevle falan değil. Çok uğraştı. Yırtacağız Türkçe ödevle. En sevdiği resmine. En sevdiği resmine. Türkçe ödevle. Bakalım göster göster göster. En sevdiği resmine. Elfeta. Oo. Yırt koçum yırt. Ama resmi <laughs> onun yanında yırttık ki daha güzel olsun. Değil mi arkadaşlar? Evet şimdi Süme hadi onun resmen aman ödevini onun yanında yırtarsın. Tamam mı? Şimdi sen git Kayra'yı çağır. Kalemi mi gördünüz mü? Kayra'yı çağır Kayra. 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 Abla bir gelir misin? Gördün Hoş geldin. Türkçe ödevini elveda de. Ya ne yapıyorsun? yatağına bir de bir bak istersen. Şöyle. Tamam. Şu an sinirlerim tepemde. Her şey dağılmış. Tamam kim topluyor ama onu da bilmiyoruz. İnşallah siz toplarsınız. Sinirleni ha bu arada pijamalarını sinirleri. da yırttık. <laughs> Yeni almıştım. Ciddi misiniz? Evet. Ya arkası full yırtık ya. Ya gülüm gülüm ya. <laughs> ya. Sinirlerim tepemde şu an tamam mı? bak ben seni öldürürüm. Ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Benim hediye edecek kitaplarım var, defterlerim var. Çünkü ödeyemi yırtmışlar. Ben öğretmene ne diyeceğim bilmiyorum. Yarın son günü. Defterlerine bakın. Şöyle ara sayfaları yırttık. Merak etme canım. <laughs> Arkadaşlar bakın bunun intikamı acı bir şekilde iki haftaya ya bir hafta sonra gelecek. Hiç Normalde ben etmeyeyim. sadece dağıtalım odayı dağıtalım demiştim ama Zümra yırtalım i̇şte dedi. Var ya ben onu gebertirim. Anam ben, yastık burada. Arkadaşlar o kadar gebertirim ki şu an sinirlerim tepemde. Size bile konuşmak istemiyorum gerçekten. İnşallah buna bir şey yapmamışsınızdır. Arkadaşlar gerçekten şu an sinirlerim o kadar tepemde ki bunun intikamını o kadar feci alacağım ki arkadaşlar. Bir de bütün oyuncakları dökmüşler ya. O lollerin parçası falan kaybolursa vallahi. Ben ona kaç lira para ödedim. Şöyle manzara mükemmel. Ya. Susar mısın ya? Sinirlerim tepemde gerçekten. <laughs> Elif çekmez misin? <laughs> Misafirler geldi şimdi misafirin yanında beni arkadaşlar konuşamıyorum sinirlendim. Evet Kayra Hanım nasıl buldunuz kışkırtmayı? arkadaşlar bakın videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım sen de sonlandırırsın. Arkadaşlar bunun intikamını ben almazsam benim adıma istediğiniz her şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Her şey, her şey olabilir arkadaşlar benim adım. Şu odayı, şu odayı toplamazlarsa bir de bunun intikamını iki kat arttıracağım arkadaşlar. Burayı ben toplarsam falan. O kitaplarım ne olacak? O kitaplarım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse ben görüşürüz diyorum. Ben bunların intikamını çıkaracağım onlardan. <laughs> Sinirlerim tepemde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>